Samsun Lösemili ve Kan Hastalıklı Çocuklar Derneği bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kuruldu. Derneğimizin kuruluş amacı Samsun'da tedavi görmekte olan lösemili hastaların ve kemik iliği nakli yapılan hastaların konaklama, maddi ihtiyaçları ve manevi olarak desteklenmeleri, onların hayata tutunmaları, barışmaları için elden geleni yapmaktır. Bu derneğimizin, e, faaliyet alanında tabii ki konaklama faaliyetleri önemli bir yer tutuyor. Çünkü sadece şehir merkezinden değil, civar illerden, e, hatta diğer bölgelerden ve yurt dışından da buraya kemik iliği nakli yapılmak üzere hastalar gelmektedir. Ve bunların, e, yeni geldikleri şehirde, e, hemen yer bulmaları zorluk yaratmaktadır. Bunun için derneğimiz, e, Atakent'te on iki dairelik bir artı bir, e, daireler bulunan bir bina, e, yaptı ve burada hastalarına hizmet ediyor. Bunun dışında şehir içinde ailelerin tuttuğu birçok, e, ev bulunmaktadır. Aileler evlerinin bulunması, ailelere evlerinin bulunmasında, evlerin döşenmesinde, bazı ihtiyaçlarının karşılanmasında da derneğimiz yardımda bulunmaktadır. Bunlar bazen maddi yardımlar, bazen gıda gibi diğer aynı yardımlar olmakta. Bazen de ziyaretler ve onların, e, konuşma, tanışma, e, yol gösterme ihtiyaçları gibi alanları kapsıyor. Bunun dışında hastalarımız, e, kan ve trombosit ihtiyacı, e, duyuyorlar. Son yıllarda Kızılay eritrosit ihtiyaçlarını önemli bir ölçüde karşılıyor. Fakat trombosit ihtiyaçları hala karşılanması gerekiyor ve bu konuda halkımızın duyarlı olması gerekiyor. Gelişen bir başka alan da kemik iliği vericisi, yani donörü olmak. Bununla ilgili de kampanyalara dernek olarak, e, katkıda bulunuyoruz ve teşvik ediyoruz. Çünkü kendi donör havuzumuzu ülke olarak geliştirdiğimiz zaman dışarıdan donör almak ve buralara, dış ülkelere para vermek zorunda kalmayacağız ve hastalarımız donör bulabilecek. Son olarak Samsunluların hayırsever olduğunu biliyoruz ve derneğimizin bu tür faaliyetlerine katkılarını bekliyoruz. Herkesin yapabileceği bir şey vardır. Bu katkılar sizce az görünenler bile ihtiyaç sahipleri için büyük şeylerdir. Sadece hastalara yardım etmiyoruz. Biz aynı zamanda kendimize de yardım ediyoruz. Çünkü çocuklarımız eğer bizim yardım ettiğimizi görüyorsa onlar da ileride topluma karşı vazifelerini yapacak ve yeni muhtaç kişilere yardım edecektir.